Merhabalar arkadaşlar, benim adım Serdar Yıldırım. Bugün e, pratik bir kahvaltılık yemek yapacağız. E, malzemeler: biri büyük biri küçük, iki adet domates, bir adet yumurta, iki veya üç yemek kaşığı un, e, bir çay bardağı süt, yarım yani çeyrek e, çay bardağı sıvı yağ, istediğiniz baharatlar, kaşar, isterseniz kaşar kullanmayabilirsiniz. Biz isterseniz yemeğimize başlayalım. Evet arkadaşlar, e, domatesimi, domatesimizi keselim. İlk önce e, başını alıyorum. Ama başını koymayacağız. Arkasını da kesiyorum. Arkasını da koymayacağız. Şimdi keselim. Arkadaşlar e, domateslerimizi dilimledik. Şimdi e, üstüne dökeceğimiz sosumuzu hazırlayalım. E, bir çay bardağı süt dökelim. Sıvı yağ bir çay bardağı yani çeyrek yani. Evet arkadaşlar, şimdi bir adet yumurtamızı dökelim içine. Baharatlarımızı dökelim. Baharatlarımız tuz, karabiber ve pul biber. Şimdi unumuzu dökelim. Karıştıralım. Evet arkadaşlar, e, tavamızı ısıttık. Şimdi domatesimizi e, tavamıza koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi domateslerimizi üzerine ilave ettik. Evet arkadaşlar, közledik domateslerimizi, şimdi çevireceğiz. Evet arkadaşlar, sosumuz bu halde olacak. Şimdi e, domateslerimizi közledik, hemen e, sosumuzu dökelim üzerine. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kahvaltımız hazır. Üstüne kaşar peyniri serptik. Tadına bakayım ben.
Çok güzel olmuş. E, kanalıma abone olmayı, takip etmeyi, yorum yazmayı unutmayın.